Merhabalar. Aslında beni televizyondan tanıyorsunuz çoğunuz herhalde. İşte belgesellerden, Afrika'da su çıkaran bir insan olarak biliyorsunuz. Bir kere şunu söyleyeyim, televizyoncu değilim. Rol hiç yapamam. Zaten bu işe başlarken belgesel işine onlara da söylemiştim ama özellikle hani bunu söylemek istiyorum çünkü bugün de size hani böyle televizyondan, yani çevreyle ilgili programlarda falan da çok çıkıyorum da böyle bir şeyden bahsetmeyeceğim ben bugün size. Bugün size ben hani böyle hepinizin hayatında olur aslında. Böyle çocukken bir şeyler yaşarsınız, sonra ergenlik, sonra başka bir zaman bir şeyler yaşarsınız. Önemli gibi hissedersiniz ama gelir geçer hayatınızda. Onlar sonra bir gün birikir, öyle bir şey olur ki bir anlarsınız onlar belki sizin hayatınızın mihenk taşlarıydı ve o gün geldiğinde onlar biriktiğinde bir şeye dönüşür, bir şeye evrilir. Ben size böyle bir hikaye anlatmak istiyorum aslında bugün. Benim için daha özel oluyor bu. Mtu mzima anajua wapi kupata moyo waka. Moyo waka yengecin yüreği demek. Yengecin yüreği. Bu Afrika'da bir atasözü. Yani bu atasözlerini gidip bulabiliriz ama böyle bir şey değil bu. Bunu benim ne zaman, nerede duyduğum benim için bir mihenk taşıydı Afrika'da. Çok özel bir andı. Böyle Afrika'ya gidiyoruz biz. Belki belgesellerden bilenler vardır. Ama şunu da söyleyeyim, belgeselden çok önceye dayanıyor benim Afrika'ya gidip bunları yapmam. Gideriz bir köye gireriz. O köyde işte önce insanlar su çıkartacağız. Çıkar mı çıkmaz mı? Arkadaşlar bana soruyor. Abi burada su çıkar mı falan, çıkacak inşallah. O psikolojiyle önce oradaki köylüyü bir ikna etmeniz gerekir. Çünkü beyaz adamsınız. Orada böyle bir şey vardır beyaz adama. Yani çünkü bizim gittiğimiz yerler böyle hani çok ulaşılabilen yerler değil. Yani televizyon, elektrik, internet falan hiçbir şey yok, su da yok. Dolayısıyla o insanların o beyaz adama olan o ilk ön yargısını kırmanız gerekir. Dolayısıyla biz böyle köy ahalisini toplarız orada. Genelde böyle yaşlı reisler var. Bu Afrika'nın bakın 54-52 ülkesi vardı. 33'ünde değişmedi, öyle söyleyeyim size. Orada işte yaşlı reisi bir şekilde ikna etmeniz gerekir. Evet, onun için orada olduğunuza falan. Şimdi burada bu Moyo Vaka atasözünü bana söyleyen o yaşlı reis, ama neden söyledi? Biz yine böyle ikna etmeye çalışıyoruz. İşte ben döndüğü kadar Swahili, Fransız şeyidir. Madagaskar'da, Fransızca'da konuşuluyor. Orada konuşurken bir genç söz aldı. Gençler böyle daha hani şehre gidiyorlar, geliyorlar. Ya dedi ki, ben anlıyorum tabii, anlayabiliyorum söylediklerinden. Ya dedi ki bir dakika, bu insanlar geldi ama bakın kamera falan da var. Tabii şimdi bizim kameramız da var orada, belgeselde çekeceğiz. Ya dedi işte gelip şov yapacaklar gibi, ben anlıyorum. Böyle şeyler konuşuluyor. Tabii homurtanmalar başladı falan. Zaten orada su çıkacak mı çıkmayacak mı biz de bilmiyoruz. Ya bütün ekip bana soruyor. Arkadaşlar su çıkacak değil mi Çağlar abi? Su kameraman da var orada, şeyi de var. Çıkacak inşallah falan diyorum. Tabii her zaman var bu heyecan bizde.
Orada şey durdurdu. Yani reis durdurdu. Dedi ki işte bunu söyledi. Mtu mzima anajua wapi kupata moyo wake. Anlamını sordum ben hani nedir diye. Anlamını söylediler. Şöyle bir şey. Ya olgun insan ya da böyle yaşamış insan, sorgulayan insan. Tam Türkçesine tam çeviremiyorum. Olgun insan diyelim. Mtu mzima olgun insan aslında anajua wapi nerede olduğunu bilir. Kupata moyo wake. Yengecin yüreğinin nerede olduğunu bilir. Anlamı da şuymuş. Yengecin yüreği çok önemli onlarda. Neden? Madagaskar, Zanzibar'ın güneyinde, adalarda böyle çok önemlidir. Çok protein kaynağı bir besindir yengeç. Böyle mavi yengeçler falan da var. Onları avlayanlar, avcılar, herkes avlayamaz onları. Böyle ay ışığında çıkarlar. Gelgit olayı çok fazla olduğu için böyle bir anda yengeçler gelir ama mundar edersiniz yengeci. Ben deneyememiştim yani o zamanlar. Çünkü çok kıymetli onlar için mızrakları var. Mızraklarla giderler, saplarlar onu. Ama tam yüreğine saplamaları lazım. Büyükleri seçerler, yüreğin nerede olduğunu bilirler. İşte o bilge kişi onu bilir, kendine güvenir. O güvenle ona gider, herkes de o işi ona bırakır anlamında. Yani şöyle bir şeyler söyledi ama orada ben artık gittim. İşte suyu bulmak da yengecin yüreğini bulmak gibidir. Onlar bulacak gibi bir şeyler söyledi. Şimdi bu Afrika ile ne alakası var? Bir kuyu var orada. Bu aslında ben Saint Joseph'te okudum. Saint Joseph'te Antoine de Saint-Exupéry'nin bir kitabı vardır. Bunu bir dönem ödevi olarak bize vermişlerdi. Size mihenk taşlarından bahsettim ya. Yıllar sonra bunun benim için bir mihenk taşı olduğunu keşfettiğim bir an var. Onun için bunu buraya almak istedim size. Göstermek istedim. Bakın burada bir kuyu var. Orada Pilot de Guerre, yani Antoine de Saint-Exupéry de kendisi de aslında hem yazar hem bir savaş pilotudur. Kendiyle ilgili bir şeyler yazmış bir kitapta. Küçük Prens. Okuyanlarınız varsa çocuk kitabı gibi gözüküyor ama aslında içinde çok büyük felsefeler olan, çok öneririm. Küçük Prens bir çöle düşer Afrika'da. Ve ben bunu Saint Joseph yıllarında ortaokulda böyle okuyorum, ödev hazırlıyorum. Orada suyu bulmak, su hayattır. Böyle alt metinler var orada kitapta. Ve benim için aklımda kalan yıllarca sonra, aslında aklımda kaldığını da bilmiyordum. Yıllar sonra ortaya çıktı. Aklımda kalmış meğer. Şuradaki şu kuyunun sesini tasvir eder o kitapta. Gacır gucur. Bakın bu Afrika'da gerçekten kuyularda böyle değildir ama Afrika kuyusu. Bunu çizen Afrika kuyusu gibi çizmemiş. Siz ona bakmayın. Böyle iki dal parçasını koyarlar ortaya, onu da iple çekerler. Gacır gucur bir ses çıkar ama o ses doğruydu. Yani Antoine de Saint-Exupéry onu güzel tasvir etmiş orada. O ses belki benim Afrika, su, kuyu. Çünkü orada aslında mutluluğu bulmayı sembolize ediyordu Antoine de Saint-Exupéry. Yani diyordu ben burada hani Küçük Prens aslında gerçekten var mı yok mu her şey biraz muğlak kitapta. Çünkü çölün ortasında Küçük Prens'e rastlar. Sonra onu oradan o suyu bulmak için bir çaba gösterirler hayatta kalmak için. Ama orada kuyu aslında kendi iç benliğidir. Oraya girer, o karanlıktır, o gacır gucur o suyu çeker, o suyu çektiğinde bir mutluluk anı vardır. Bakın o mutluluk anı belgesellerimi seyredenler varsa Eğer suyu bulduysak o mutluluk anı belgeselin sonunda bizim finallerdedir. Ve o gacırtı vardır. Ben yıllar sonra o gacırtıyı Afrika'da ilk kuyumu açtığımda, duyduğumda hatırladım. Bu aslında böyle "There comes a time when we hear the certain call" böyle bir şarkı başlar. Bilenleriniz bilir, bilmiyorum. We are the world, böyle bütün meşhurlar, evet, kafa sallayanlar oluyor. <laughs> Benimki yaşlara yakın olanlar. O şarkı başladığı zaman, o zaman tek kanallı yanılmıyorsam dönem, siyah beyaz. Ben böyle suya karşı zaten aileden bir şeyim var. Yani ben ilkokul 3'ten beri babamla çalışıyorum, işe gidiyorum. Baba ne yapıyoruz? İşte tesisat malzemeleri satıyoruz. Suyla ilgili pompalar satıyoruz. Yani suyla ilgili bir şeyim var zaten. Zaten orada bir bilinçaltına bir şey başlamış. Antoine de Saint-Exupéry bir şeyler ekmiş orada. Bir bakıyorum orada We Are the World'da arkada şey akmaya başladı. Bu belki bu görüntüyü de belki hatırlarsınız. Afrikalı çocuklar. İşte sinekler var, açlık var, kuraklık var ve hepimiz donduk kaldık onu seyrederken. Çok etkilendik. Ve insan aklına şu geliyor. Bakın gerçekten bu geldi benim aklıma. Hani bu, hakikaten şey için söylemiyorum. Çok yakın arkadaşlarım o günkü şeyler ya git ya falan dediler ama bakın ben bunu söyledim. Yani bir gün acaba hani biz oraya su falan ya, ama bu hayal o kadar büyük bir hayal ki o zaman için imkansız. Çünkü neden? İnternet yok, telefon yok. Yani uçağa binseniz zaten normal bugün bile bir yere gerçekten suya ihtiyacı olan bir yere gitmek istiyorsanız iki uçak değiştirip işte bir at arabası değiştirip 2 gün gidip falan böyle jip suda kalıp yürüyeceksiniz falan, böyle bir şey var. Ya o zamanlar imkansız ama dedim ya bir gün yapabilir miyim acaba? Yani şimdi bizim konumuza geliyoruz. Aslında tam da o soruya neden olmasın dediğimi hatırlıyorum. Bakın gerçekten hatırlıyorum bunu. Neden olmasın dedim. Ama sonra işte mihenk taşları, onu da unutuyorsunuz. Hayatın gailesine devam ediyorsunuz. Bu da iyi oldu. Görseller, hemodiyaliz sistemi. Böbrek hastaları hemodiyaliz sistemlerine girer. Yapay böbrektir aslında ama suyla çok ilgili bir makinedir bu. Su arıtım makinalarıdır. Aslında suyu çok saflaştırmanız gerekir. Türkiye'de de bu sistem o yıllarda var ama o yıllardaki sistem su arıtmada biraz arkada geliyoruz. Ben şansım şuydu. O su arıtma firmasında da bize okul yönlendirdi. Amerika'da işe girdim. Yani Amerika'da, Florida'da hemodiyaliz sistemleri, son teknoloji su arıtma sistemlerinde işe girdim. Böyle bir hayata başladım. Şimdi orada mihenk taşları duruyor ama şimdi ben olmadı bu. Yani ben Amerika'dayım. Hani biraz şey gibi oldu. Bursu da yakaladık. Gerçi arabamız marabamız yok. Florida arabanız yoksa sürünürsünüz, o ayrı da. Hani böyle orada şeysiniz. Bir noktaya geliyorsunuz. Yine gençler için söylüyorum. Yani nereye gidiyor bu hayat? Çünkü orada o çizgi kırılmaya başlıyor ya. Hani ne yapacaksınız hayatta? Bir yandan içim huzursuz. Evet oradasınız, bir iş var, şey var, bilmem Amerika'dasın falan. O zamanlar daha da mühim bir durum bu. Yani Bir şeyler yolunda gitmiyor ama ne olduğunu kendinize de açıklayamıyorsunuz. Belki de adrenalin yok. Bilmiyorum yani şu anda tamamen fikir yürütüyorum. O ara bir bayram oldu. Uzun zamandır da Türkiye'ye gitmemişim. Hadi Türkiye'ye gideyim. Biz bu arada Türkiye'ye de satıyoruz bu sistemleri. Amerika'dan ben orada çalışıyorum. O firmaya da fayda oldu. Türkiye'ye satıyoruz bunları. Türkiye'de gönderdiğimiz tek tük şeyler var. İleri teknoloji almaya çalışıyor Türkiye işte bunları. Amasya Devlet Hastanesi'ne gönderdiğimiz bir sistem. Ben bayrama gidiyorum. Aa, bir baktım aradılar falan, Türkçe bilen var mı? Beni ulaşmışlar. Ya bizim sistemimiz çalışmıyor Amasya'da. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Ya dedim ben masa başı bir mühendisim yani ben çözemem o işi falan derken ben de bayram için gelmiş bulundum. Israrla arıyorlar. Başhekim Bey arıyor falan. Ben tıfılım ama yani üniversitenin hani yükseğe daha yeni girmişim falan. Dediler ki çok önemli bu hani şey yapamıyoruz. Yani bunu kurtaramıyoruz. Bir şekilde bunun çalışması lazım. İçime de sinmedi. Aileyi de göreceğiz. Hayır olmaz. İşte bir arkadaşım vardı Faruk, kulakları çınlasın. Ben de gelirim abi. İki şoför atlar gideriz falan. İstanbul'dan atladık gittik. Bayramı öyle değerlendireceğiz. Ama biz hala gençlik başında duman. Gidiyoruz hani gideceğiz bir şeyler yapıp döneceğiz falan. Gece gittik böyle sabah bilmem ne varıyoruz. Bakın bir vardık oraya. Ben orada büyümeye başladım. Yani o hastane ortamında Merzifon'a çoğunu nakletmişler. Sistem çalışmıyor. Eski sistemi sökmüşler. Yeni sistemi takmışlar. Sistem çalışmayınca böbrek hastaları hakikaten içler acısı bir duruma gelmiş. Onları hemen çünkü belli bir sürede böbreklerini diyalize sokmaları gerekiyor. Koşmuşlar onlar işte Merzifon'a çoğunu göndermişler ama böyle bir koridor var. Böyle floresan yanıyor sönüyor falan. O zamanın şartları doktorlar canla başla koşturuyor. Hayatıma giren bir Fatma ismi ilk odur. Bakın Fatma ile benim hayatımda bir mihenk taşları Fatmalardan da geçiyor. O da enteresandır. Küçük bir kız böyle ayaklarını sallıyor masada. Masaya oturmuş yanında. Yani iyi gözüküyor ama belli onun için bekliyorlar. Yani semptomları işte bazı semptomları var. Orada şimdi hatırladıkça bile kötü oldu. Anneannesi var. Geldik. Ha geldiniz mi falan dedi. Nasıl falan? Siz dedi geldiniz değil mi? Tamir edeceksiniz değil mi? Çalışacak değil mi sistem dedi. Dedim inşallah çalışacak. Yani geldik ama ben şeyim falan. Dedi ki direkt yani bakın bizim dedi Fatma'yı Merzifon'a götürme vaktimiz yok dedi. Yani artık sevk edilmez. Yani sizin bunu halletmeniz lazım. Yani inşallah falan dedik ama sapsarı olduk tabii biz orada. Orada zamana karşı bir şey gelişti. Yani internet falan da yok. Yani şeyi karıştırıyorsunuz, onu bakıyorsunuz. Ne olacak yani yapabilecek. Arada bir görüyorsunuz oradan geçiyor. Fatma'nın anneannesi falan oldu mu falan bakıyorlar. Başhekim geliyor. Bir şey ister misiniz falan diyor. Ya hakikaten yani buradan gerçekten gerçekleri belgesel yapmak isterseniz bir bölüm çıkar anlatırken sesim titriyor hala bakın. Yıllardır anlatmıyorum. Anlatınca insan hatırlar ya, öyle bir durum bu.
Sabaha karşı olayı çözdük. Yani neymiş? Meğer ters takılmış. Türkiye'de yanında geliyor onun membranı. Membranı ters takınca o tıkanmış. Tıkanınca eyvah dedik, yine kurtarır mıyız? Başhekim bize gece gece şey buldu. Sitrik asit buldu. Tersten yıkadık. Olacak mı? Olmayacak. İletkenlik cihazı bakıyoruz. Tık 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 düştü. Tak! İletkenlik düştü. Su süper. Allah'ım dedim şükür. Yani gittik. Bize bir oda açtılar. Bayıldık. Uyuduk orada falan. Sabah tık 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 kapı çaldı. Fatma'nın anneannesi bakın bir börek yapmış. Hayatımda yediğim en güzel börek. Bakın. Onu ben nasıl yedim <laughs> bilmiyorum ya. Öyle söyleyeyim size. Ve o gün orada dedim ki bu suyla insanı, ben doktor değilim, çok isterdim doktor olmak. Yani çok direkt hayatına dokunuyorsunuz. Hayat kurtarıyorsunuz ya da öğretmen olmak çok değiştiriyorsunuz. Nacizane sucuyum. Yani öyle söyleyeyim size. Ama suyla bile bir hayata dokunabiliyorsanız dedim benim bunu yapmam lazım. Benim Amerika'da orada ne işim var? Ben buradakileri bu arada şey yapmıyorum. Çok güzel işler de yapıyorlar da. Yani ben o değilim yani. Dolayısıyla hemodiyalizin böyle bir hikayesi var bende. Yıllar geçiyor. Ha, şimdi bakın bu resim. Şimdi bu resim kalitesiz bir resim. Bu TEDx ekibinin hatası değil. Bu resim bakın kaç yılı? 2002. O zaman böyle cep telefonları piksel çak çak çekmiyoruz. Bu benim şeyimdir. Afrika'daki ilk açtığım kuyudur. Zaten görüyorsunuz. Bambaşka bir insanız o zamanlar. Bu kuyu Afrika'da ilk açtığımız kuyudur. Etiyopya burası. Ben o karardan sonra Türkiye'ye geldim. Türkiye'de işte şirketimizi oluşturduk, kurduk. 21 tane hastanede o sistemleri bizzat kurduk. Hala çalışıyorlar. Tık tık olsun yani gayet güzel çalışıyorlar. Ondan sonra da biz deniz suyu arıtma tesisleri şunlar bunlar yapmaya başladık. Bunları yaparken de o mihenk taşları var ya hani Petit Prince işte We Are the World geliyor, geliyor, yavaş yavaş geliyor. Fatma var falan derken yurt dışı işler alıyorum ben. Mesela Kuzey Afrika'da, Libya, Cezayir deniz suyu arıtma tesisleri kuruyorum. Bizzat başında giriyorum, hepsini kuruyorum. Allah'a çok şükür işimiz de iyi gidiyor falan derken ama tabii nasıl yaparız? Yani gidip elinizi kolluyor. Bir fırsat doğdu. Bir marka Afrika'da, Etiyopya'da bu resmi çekilen yerde bir tekstil fabrikası kuruyor. Kursun, atladım gittim, çok ucuza fiyat verdim. Hep aklımda o var. Kurduk tesisi, arkasına onları taşıyorlar şeyleri, eşyaları falan taşırken gördük o suda, o suyu götürdükleri köyde su yok. İlk kuyumuzu orada açtık. Bakın bu odur. Ama ben orada zehirlendim. Yani o şeyi aldım. Su çıktığı zaman insanlar nasıl mutlu, nasıl şey, hızlı hızlı geçiyorum. Ondan sonra Afrika başlıyor. Desalinasyon sistemleri kuruyoruz bir yandan, kovalıyoruz. Fakat orada yine böyle bir kırılma anı, girmiyorum hikaye, uzun bir hikaye. Bir bakıyorum işte bir yönetmenle beni görüyorlar bir yerlerden, çok sosyal medyam da yoktu ama bir tanıdık vasıtasıyla belgesel çekelim mi, belgesel çekelim falan, yok olmaz olur, belgeselde ne işim var, ben yapamam ki. Yani bakın ezberim yok, hiçbir şeyim yok.
Başka şeyler de teklifler geldi. Diziler falan böyle şeyler geliyor dedim. Yani alakam yok bakın, ilgim yok. Dolayısıyla beni aldılar götürdüler. Ben kendim bir anda Nijer'de buldum. Bu sefer kameralarla. Kızım çok özeldir. Kızım demişti ki baba yap. Yani bu iyilik yapıyor falan şov mov değil. Hani o kaygım vardı. Bu bilgiyi yayarsam hani bu başka yerlere gidebilir. Oradan yürüdük, açtık. Bakın bu ikinci Fatma'dır. Bu resimdeki bu fıstık, bu çikolata kız ikinci Fatma'dır. Bu Fatma çok özel bir kız. Bu Fatma yıl bakın kaç orada 2018. Geçen bayramda bu Fatma için biz o köyde su çıkarttığımızda şey vardı. Ticani diye bir tane sondajcıyla tanışmıştık. Hala beni arar. Bir sürü Afrika'dan, Asya'dan arayan insanlar arar bana, rap yapar dinletir. Abi Türkiye'de meşhur etsene beni. Fransızca rap yapar. Abi meşhur olurum değil mi falan. Yine aradı bayramda, dedi ki çok özel bir şey söyledi. Bakın. İkinci Fatma olayı. Dedi ki Fatma'yı dedi Niamey'de gördüm. Okula öğretmen çıkacak. Seni sordu, konuşuyorlar beni hep. Kaç yıl geçmiş bakın. Biz o suyu açtık diye oradan her gün suya gidiyordu. 3 saat sudan geliyordu ve okula gidemiyordu. Biz dedi şey yaptık. Onun şeyini yaptık. Okula gittim. Öğretmen çıkıyorum. Daha telefonum yok. Aldığımda arayacağım. Çağlar abi arayacağım. Teşekkür edeceğim. Aramasın. Önemli değil. O bana yetti. Hızlı hızlı geçiyorum. Afrika'da, Asya'da artık bütün ülkelerde bir yandan şey yapmaya başladık. Güzel şeyler oldu. Bunun bana çok mutluluk verdiğini hepiniz zaten seyredenler görmüştür kamerada. Yani o su çıktığı zaman sadece siz sevinmiyorsunuz. Onunla birlikte ilerleyelim. Ödüller geliyor, şunlar bunlar oluyor. Afrika'da su çıkarıyoruz ama bu bakın benim işim değil. Bu bir gönül işim. Yani benim burada para kazandığım, hayatımı kazandığım bambaşka bir iş var ama tabii ki bunun oraya da yansımaları oluyor. Zaten pozitif bir hayat yaşıyorsanız muhakkak başarıya geliyor arkasından. İkisi geliyor. Hızlı hızlı geçiyorum. Ha bakın yani bu Nijer'de bulduğum zaman sonra Kenya'ya gittik. Kenya'da bir tane yerde şeyi gördüm. Bakın bunun hikayesini bulabilirsiniz her yerde. Bu gerçek. Kenya'da küçük Afrika fillerini, Hindistan'da da varmış. Eğitmek için onlar alıyorlar. Daha fil küçükken bağlıyorlar çubuklara. O oradan kurtulmak istiyor o filcik. Çok da severim filleri. Şey yapmıyor. Yani kurtulamıyor ya. Sonra o fil büyüyor. O fil büyüdüğü zaman aynı kazık, aynı zincir kurtulamıyor. Bu öğretilmiş çaresizlik. Afrika'da ben bunu gördüm. Yani o soruyu sormuyorlar Afrikalılar. Yani neden olmasın? Su orada çünkü. Hemen orada. Aşağılarında biz gittiğimiz zaman paldır küldür giriyoruz. Ya burada suyu bulacağız diyoruz ve buluyoruz. Onlar nesillerce bunu öğretilmiş bir çaresizlik, o soruyu sormadıkları için Oraya da girip o suyu çıkartamıyorlar. Aslında bir şey yok bizim yaptığımız. Yani çok büyük bir şey yapmıyoruz. Filli bölümlerim de vardır. <laughs> İnternetten indirirseniz çok güzel anılarımız var. Böyle bir fil var. Bu fili bir de Japonlardan bahsedeceğim. Bu Japonların deneyi, buna benzer bir şey. Bakın bir kavanoz var orada. Kavanozun içine pireleri yerleştiriyor Japon bilim adamları. Ve onlarda da öğretilmiş çaresizliği test ediyorlar. Bu pireler çıkıp kurtulmaya çalışıyorlar ama cam bir tavan var. Bir süre sonra onu kaldırıyorlar. Bu süre insanlarda 21 gün derler ama daha uzun olabilir. Tartışmalı bir konu. Kaldırıyorlar ama pireler kaçamıyor yine. Diyorlar ki yine cam vardır, biz düşeceğiz. Japonlar bunu görüyor, bilim adamları. Dolayısıyla Afrika'daki olay bu. Neden olmasın sorusunu sormamak. Bu insanın hayatını körleştiriyor. Nesillerden nesillere tükenmeye başlıyorsunuz. Şimdi Japonlarla ilgili bambaşka bir şey var. Bakın. Ikigai. Japon deyince Ikigai mutluluğun sırrı. Yani yeni doğan günün sırrı anlamına geliyor. Bunu Himalayalarda falan da bu şeylerde, tapınaklarda konuşulan bir konu bu. Dört şeyin kesiştiği yer sizin için mutluluk diyor. Yani sevdiğiniz şeyler, mesleğiniz olabilir, başka şeyler olabilir. Başardığınız şeyler. Bunlar hepsi bana oturuyor yavaş yavaş. Çünkü neden? O mihenk taşları birleşiyor ya. O doğru birleştiği anda o soruyu sorarsanız arkasından ikigai gelmeye başlıyor. Onu anladım ben. Ve arkasından dünya için yaptığınız iş sadece size falan değil. Dünya için bir şey gerekiyor mu? Bu Japonların felsefesi. Ve karşılık alıyor musunuz? Ya ailenize, şuraya, buraya paradan bahsetmiyorum ama karşılık. Bunları yaparken öbürünün de karşılığını alıyorsunuz. Dolayısıyla bakın toparlıyorum. Size başta bir şeyden bahsettim. Moyo wa Kaa atasözünden. Miti muzima wapi anojua kupoto moyo wa kaa. Atasözünde ne diyordu? Yengecin yüreğinden vurmaktan bahsediyordu. Ben şunu diyorum size. Mihenk taşlarınız var. Hepinizin var. Gençlerden bahsediyorum. O mihenk taşları birikiyor. Bir yerlerde birikiyor. O biriktiğini hissettiğiniz doğru gün geldiğinde o mihenk taşları öyle bir şey olacak ki onu hissedeceksiniz. Ve o gün işte böyle bir formül var. O sihirli soruyu sorun. Bugünkü konumuz TEDx konusu. Neden olmasın? Afrikalılar gibi değil. Gerçekten sorun olur çünkü. Eğer o biriktiyse ve o soruyu soruyorsanız işte size IKEA, 2G. Ve 2G size son olarak şunu söylemek istiyorum. Onu hissettiğinizde toplandı, birikti, doğru zaman soruyu sordunuz. İşte o zaman mızrağı alın elinize, o mavi yengeci yakalayın, vurun diyorum. Teşekkürler.